Bugün bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah başkanım.
Anlattıklarınız herhalde bizim genç meslektaş adaylarımızı heyecanlandırmıştır. Özellikle staj deyince ikinci, üçüncü sınıftaki arkadaşların
Gözleri parladı sanki.
Aynen.
<laughs>
staj yeri gibi gözleri parladı diye düşünüyoruz. Emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Gerçekten mesleğimiz çok güzel. Severek yapıldıktan sonra yani böyle bazen ziraat mühendisleri iş bulama gibi bir şey olmuyor. Ben 12 yıldır piyasadayım. Bir yerde tohum firmasında müdürlük de yaptım. Sonra borsa vardı. Borsada fiziksel tarafına da baktım. Yani bizim mesleğin her alanı çok keyifli. Sonra Balatigen var. O tarafta da çalıştım. Orada toprak üzerinde de çalıştım yüksek lisans. Yani her alanı bence bilmiyorum da çok keyifli bir meslek.
Yıldırım Beyazıt Üniversitesi GETAT ve Lokman Hekim Eczacılık'la. Bizim buradaki amacımız, içeride de şimdi koleksiyon bahçesinde göreceksiniz. Tıbbi bitkilerden drog elde etmek, işte bu droglardan eczacılık fakültesi vasıtasıyla işte fitoterapik ilaçları, gıda takviyeleri üretip GETAT'ta da bunların denemelerini yapmak için böyle bir protokol ürettik.
Sahibi, efendisi köylüyüz. Biz yurdun öz sahibi, efendisi köylüyüz.